Arkadaşlar merhaba. Büyükşehir Belediye'mizin sizler için uzaktan eğitim amaçlı hazırlamış olduğu video YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeniniz Ali Sidi Aslan. Arkadaşlar bu ikinci videomuz. Daha önceki videomuzda umarım izlemişsinizdir. İkinci videomuzda yine sizler için on soruluk bir test hazırladım. Umarım sizler için faydalı olur. İlk sorudan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar yine arkadaşlık, friendship, arkadaşlık konusu ilk sorumuz. Burada bir soruya bakalım. Daha önceki ifadeler ettiğim gibi yine bu tür sorular gelebilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Yani tablo soruları özellikle geçen sene böyle bir tür L G S'de çıkmıştı. Arkadaşlarım çoğu bu soru yapamamışlardı. Onun için böyle bir soru hazırladım sizin için. Arkadaşlar bir tablo vermiş. E, aktiviteler var ve o yapıldığı günlerin aktivitesi var. Şimdi bakalım. E, aktivitelerimiz neymiş? Chit chat, kafede konuşmak hangi günmüş? Pazartesi günü. E, Thursday, salı günü hangi aktivite yap? Go to jazz konserine gitmek var. Wednesday, çarşamba günü piknik yapmak var arkadaşlar ve cuma günü neymiş? Go to shopping mall, alışveriş merkezine gitmek var. Arkadaşlar buradaki doğru ifadeyi bulacağız. Yani endin bla bla noktalı doğru ifadeyi bulmamız lazım. Şimdi A şıkkına bir bakalım. A şıkkında ne diyor? Şimdi Andy is going to chit chat at the coffee two days after a jazz concert. Arkadaşlar bu after'dan önce dikkat edin demiştim. Jazz konserinden iki gün sonra diyor ki konuşmaya gidecek. Öyle mi? Şimdi jazz konseri hangi günde arkadaşlar? Ee, normal Thursday. İki gün sonra mı? Hayır. Arkadaş normal pazartesi günü gitmişti. İşi bittikten sonra hayır, bu soru olamaz. B şıkkına bakalım. B şıkkında nasıl bir ifade? Andy demiş is going to shopping mall. Alışveriş merkezine gidiyor. Ve have a picnic on the same day. Arkadaşlar same day aynı gün. Aynı gün hem alışverişe gidiyor ve hem de pikniğe gidiyor. Tablomuzda böyle iki, aynı günde yapılan bir ifade var mı arkadaş? Hayır, ikisi de farklı günlerde. Bu soruyu da geçiyorum. C şıkkına bakalım. Andy is going to go. Gidecek. Jazz konserine gidiyor. After going to shopping mall. Alışveriş merkezine gittikten sonra jazz konserine gidecek. Arkadaşlar normalde cuma günü en son alışveriş yapması gerekiyordu. Bu soru da yanlış olur. Yani C şıkkı desek yanlış olur. Buna geçiyorum. D şıkkına bakalım. Is going to Andy is going to jazz concert before the has a picnic. Arkadaşlar şu ifadeye dikkat edelim. Before bir önceki ifadeyi bize anlatır ama after bir sonraki ifade anlatır. Bunlara dikkat edelim. Daha önce dediğim gibi after ve before ile ilgili soru gelmişti geçen sene. Öğrenci arkadaşlarımızın çoğu geçen sene bu tür soruları yapamamışlardı. Şimdi D şıkkında ne diyor? Is going to jazz konserine gidecek. Ne? Before has picnic ya piknik yapmak şey jazz konserine gitmeden önce ne yapacak? Piknik yapacak. Öyle mi arkadaşlar? Bakalım.
Ee, piknik diyelim ki hangi gün? Ee, çarşamba günü değil mi? Önce ne yapacak? Caz konserine gidecek. Ondan sonra ne yapıyor? Ee, pikniğe gidecek. Yani pikniğe gitmeden önce, gördünüz mü arkadaşlar? Pikniğe gitmeden önce ne yapıyor? Konsere gidecek arkadaşlar. Demek ki before bir önceki ifadeyi bize anlatır. After bir sonraki ifadeyi bizim için açıklar. Buna dikkat edelim. Yani D şıkkı diyoruz arkadaşlar. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Bununla ilgili geçen yıl veya iki bin on sekizde çıkan bir L G S soru var. Ee, friendship, arkadaşlık sorusu, yine bir davet sorusu var arkadaşlar. Bu konuyla ilgili bir tür sorular geliyor. Bu sorulara dikkat edelim. En basit ve en rahat çözeceğimiz soru türleri bunlar arkadaşlar. Şimdi burada choose the best option. En e, doğru tercih seçili. Boşluğa gelecek. Fill in the blanks. Boşluğa gelecek doğru ifadeyi bulalım arkadaşlar. Yine diyalog var arkadaşlar. Diyalog sorular çok geliyor. Mark, Sarah ve Mark ifadesi var. Mark ne demiş Sarah'a? I am going to see my sister. Ne yapacak? In the afternoon. Öğleden sonra kız kardeşimi ne yapacak? Görmeye gideceğim diyor. Teklifte bulunuyor arkadaşlar. Accept ve refuse ifade dikkat edelim. Would you like to uh, come with me? Benimle gelmek ister misin? Böyle bir teklifte bulunmuş. Şimdi Sarah'ya bakalım arkadaşlar. Why not? Arkadaşlar şimdi bu normalde olumsuz bir ifade değil. Şimdi not'ı gördüğümüz zaman hem o reddediyor diye düşünmeyelim. Why not neydi? Neden olmasın? Why not? Neden olmaz? Demek ne yapıyor? Kabul ediyor. Mark'e bakalım. Hemen zaten daha önce arkadaşlar not diyorsa bu reddetmiş diye düşünmeyelim. Mark, in front of the cinema. Nerede? Sinemanın önünde. Yani bir yer belirtmiş. We want to watch a movie. Beraber ne yapalım? Biz işte film izlemek istiyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Neden olmasın? Bak cevabında bu cevaba göre soru bulmam lazım. Sinemanın önünde. Demek ki bir yer sorması lazım. A şıkkında who will you go out? Kiminle dışarı çıkacaksın? Arkadaş burada sinema önünde, ben bunu sinema önünde diye bir cevap verebilir miyim? Hayır, yanlış olur. B şıkkına bakalım. What are you going to buy? Ne satın alacaksın? Böyle bir ifade işte sinemanın önünde böyle bir sorsa böyle bir cevap verebilirim. Hayır, bu da yanlış olur. Arkadaşlar C şıkkı what time, saatlerde bir sormuyor muyduk? What time, saat kaç? Will you go there? İşte saat kaçta orada olacaksın ya da olacağız. C şıkkı böyle bir ifade verebilir miyim? İşte sinemanın önünde bir saat ifadesi yok diye geçiyorum. D şıkkına bakalım. Where are you going to meet? Nerede buluşalım? Ya da nerede buluşacaksınız gibi bir soru sorabilir. Ne olur? Sinemanın önünde. Böyle bir cevap verebiliriz arkadaş. Doğru olabilir. Yani cevabımız ne şıkkıdır? D şıkkıdır. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Bu tür sorular geliyor. Bunlara dikkat edelim. Devamlı tekrar edelim. Arkadaşlar bir de gençlikle Teen Lives bizim üçüncü, ikinci konumuzdu. Yani bu yılki müfredatta Teen Life, gençlik yaşamı ikinci konuydu. iki bin on dokuzda L G S'de sormuş bir soru arkadaşlar. Bak daha önce dediğim gibi bu tür sorular geliyor. Bu yılki örnek sorular Milli Eğitim yayınladığı aylık sorularda bu tür sorular vardı. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar.
Bir araştırma yapılmış. Research asked teenager adult, yetişkinlere e, ve gençlere diyor sorular sorulmuş. E, about the types of transportation they preferred. Ulaşım yönünde tercih ettikleri e, araçlar ile sorular sorulmuş. Aşağıdaki özetler verilmiş. Number of people, kişi sayısı. İşte otobüs var, araba, bus, car, plane, train e, ifadeler var arkadaşlar. Şu ifadeye dikkat edelim. Önce bunu anlayalım soruyu. Adults, yetişkinler maviyle verilmiş. Teenagers, gençler ise kırmızıyla verilmiş arkadaşlar. Oranlar vermiş ilk altmış kişiye. Burada ise type of transportation, ulaşım tipleri ve çeşitleri var. Neyle ulaşım yapıyor onlar verilmiş. Arkadaşlar bir daha sonra dikkat edelim. Yine ne şu correct ifadesi var. Correct kelimesini bilelim. Evet, doğru demek. Doğru, bunu biliyorsam bu soruyu çözmüşümdür demektir. Hangisi doğrudur? Verilen özetle veya verilen tabloda. Şimdi bakalım A şıkkına. A şıkkında traveling, seyahat etmek arkadaşlar. By bus ile otobüsle seyahat etmek is popular. Popüler de ne? Gençler arasında popüler mi arkadaşlar? Bir bakalım. Şimdi o otobüsle arkadaşlar nerede? Şuradaydı. Kimler arasında? Gençler. Gençler bize nerede? Kırmızılar veriyor. Popüler mi? on kişi. Hayır arkadaşlar, çok popüler değil. Ben bu şıkkı geçiyorum. Bizim sınavlarda en çok e, zamanımızı alacak bu tür sorular, bunlara dikkat edelim arkadaşlar. B şıkkında ne diyor? Teenager mostly. Bak arkadaşlar yine çıkmış. Genellikle, çoğunlukla gençler travel by train. Gençler çoğunlukla trenle seyahat ediyor. Gençler neyle veriliyordu arkadaşlar? Kırmızıyla vermiş değil mi gençler arkadaşlar? Olabilir mi? Evet, oran yüksek. Bunu bir yere yazalım. C şıkkına bakalım arkadaşlar. Adults, yetişkinler. Always, her zaman travel by plane. Uçakla seyahat eder, öyle mi her zaman? Şimdi bakalım uçağımızı şurada. Yetişkinler maviyle ve hayır her zaman böyle her zaman olması, devamlı en üstte olması lazım arkadaşlar. Bu şıkkına geçiyorum. D şıkkına bakalım arkadaşlar. D şıkkında ne diyor? Yetişkinler adult never, asla travel by car, asla arabayla seyahat etmezler. Öyle mi? Maviydi. Hayır, bir yüzde onluk bir oran seyahat ediyormuş. Demek ki cevabımıza ne diyeceğiz? B şıkkı diyoruz. Teenagers mostly travel by train. Gençlerin çoğu ne yaparmış? Trenle seyahat eder. Evet, oranımız burada yüzde altmışlık bir oran vermiş. Yani ne diyeceğiz? B şıkkı diyoruz arkadaşlar. iki bin on dokuzda L G S'de sorulur bir soru arkadaşlar. Bu tür sorular gelebilir. Diğer bir e, iki bin on sekizde üçüncü soru e, Teen Lives'la ilgili bir soruydu arkadaşlar bu da. L G S'de sorulan bir soru. Bu sizler için faydalı olacağını düşündüğüm için buraya ekledim arkadaşlar. Görsel bir soru. E, Bir bakalım. Sam always prefer going activities with his friends outside. Arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz şey iki tane ifade var. Bir, outside. Ben bunu kelime biliyorsam sıkıntı yok. Dışarıda demek arkadaşlar. Bir de ne var? Friends. İki kelime. Arkadaşlar dışarıda gezme. Demek ki o zaman ben hemen direkt ben dışarı ifadesini biliyorsam ben hangi şıkları elerim arkadaşlar? B şıkkını elerim. Hemen diğer D şıkkında kafadan eler miyim? Elerim arkadaşlar. O zaman ya ben ne diyeceğim? Ya A şıkkı diyeceğim ya da B şıkkı diyeceğim. Ama bir ifade var. Ne diyor? Arkadaşlarıyla. Burada arkadaş var mı arkadaşlar? Hayır. O zaman ben ne diyeceğim? Friends, arkadaşlar dışarıda takılıyormuş ve geziyormuş. O zaman ben ne diyeceğim? Arkadaşlar uyanık olacağız. Bu sorularda dediğim gibi bir kelime biliyorsak e, hemen e, soruya dikkat edelim. Bu tür sorulara uyanık olacağız. Kelimeler dikkat edersek hemen bizim karşımıza sırıtıyor zaten. Yani neye? B şıkkı diyoruz. Arkadaşlar diğeri cooking ile ilgili ya da e, kitchen bizim e, üçüncü ünitemiz, e, herhangi bir yemek konusu veya tarif veren bir soru gelebilir. Böyle bir tür soru hazırladım sizin için. Bu tür sorular gelebilir. Büyük ihtimalle bu yemek pişirme konuları sorular uzun olabilir veya görsel olarak da sorabiliyorlar. Yıldan yıla fark ediyor arkadaşlara. Bunlara dikkat edelim. Ama benim tahminim bu tür sorular gelebilir. Şimdi burada bir omlet resmi vermiş. Orada gözüküyor arkadaşlar. Ee, soruyu anlayalım arkadaşlar. Önce soruya bakalım. Ondan sonra şey yapalım. Bak, no information arkadaşlar. Burada bir no olumsuzluk ifadesi var mı? Information bilgi değil miydi? Yani diyor ki paragrafta bu hangisiyle ilgili bilgi vermemişti. Hangi bilgi yoktu? En azından olamaz diye düşünün. No information. Şimdi omlete bakalım arkadaşlar. Tarifine veya anlatımına bakalım. It is easy to make an omelette. Bir omleti yapmak kolaydır diyor. First, ilk olarak arkadaşlar, wash peppers and tomatoes. Biberleri ve domatesleri ne yapın? Yıkayın. Second, ikinci olarak, chop the vegetable in small pieces. Sebzeleri ve e, sebzeleri küçük parçalara doğrayın. Next, sonra crack, kırmak arkadaşlar. Four eggs, dört tane yumurtayı kırın. Bir kaseye, bowl and whisk them. Onları ne yapın? Çırpın. After that, ondan sonra ya daha sonra add, ekleyin. Some grated cheese and milk. Ne yapın? Grated rendelemek arkadaşlar. Cheese peynir değil miydi? Rendelenmiş peyniri biraz ve ne yapın? Süt ekleyin diyor. Sonuç olarak arkadaşlar en sonunda diyebiliriz. Pour, dökün. Hey, mix, karıştırın içine dök, karıştırın. Into the hot. Sıcak bir tavada ne yapın arkadaşlar? beş dakika pişirin.
Bu bir şekilde vermiş. Arkadaşlar bize omletin böyle işte first, second, next, after that, finally. Arkadaşlar bu soruyu normalde hangisi başta olur, hangisi sonda olur sırayla da diyebilir. Böyle soru türleri de gelebilir veya böyle de sorabilir. Yapılışını sorabilir, malzemesini sorabilir sınavda. Bunlara dikkat edelim. Yani özellikle bu tür sorular geliyor. Şimdi ne diyor bu paragrafta bu kadar hangisi bilgi verilmemiş. No information. Tarif, sahip. Ingredients arkadaşlar neydi? Malzemeler. Malzemeler var mı arkadaşlar? Evet. Ne var? İşte domates, biber, yumurta, herhangi bir malzeme vermiş. Bunu geçiyorum. Arkadaşlar step, adım demek. Aşamalar. Ne? İşte birinci, ikinci, üçüncü diye aşama vermiş. Sıralamayı vermiş mi? Evet. Bunu da vermiş. Bunu da geçiyorum. Process arkadaşlar bu da aynı step gibi aşama, yöntem, aşama aynı anlama geliyor. Step, process, aşama ve yöntemler, aşamalar vermiş. Ama en son e, dash taste, tatmak. Tatmak var mı arkadaşlar? Hangi herhangi bir bilgi verilmiş? Hayır. Öyle gibi bilgi verilmediği için o zaman ne diyeceğiz? D şıkkı diyorum. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bu tür sorulara dikkat ediyoruz. Bir, şöyle de çıkabilir. Bu şekilde de sorabilir. Görsel sorabilir. Daha önceki sorularda ne vermişti? Bir tavayı resmini vermişti. Pan ve roller pin, merdaneyi sormuştu daha önceki sınavlarda. Ha, bu yıl belki ne yapabilir? Sıralama verilmiş first, second diye bunu sıralayın diyebilir veya herhangi hangi malzemeler, malzemelerdir diyebilir. Aşamaları sorabilir. Arkadaşlar diğer soruya bakalım. Sıralama sorusu vermiş. Şimdi bu da kitchen, mutfakla ilgili. Ee, daha önce demek istediğim bu şekilde de sorabilir. Karışık halde verip bunun düzgün sıralaması nedir diye sorabilir. Daha önceki sınavlarda çıkmıştı. Correct, hangisi doğrudur diyor. Şimdi then sonraydı arkadaşlar. Boil some, biraz sütü işte diyor ne yap, e, ısıtın. Sonuç olarak servis edin. E, first ilk olarak pour some coffee in the cup, işte ilk olarak ne yap, sütü diyor. Biraz kahve diyor, fincana kahve koyunuz diyor. Ondan sonra ne süt işte ekleyin kahvenin içine. Şimdi arkadaşlar bunu ilk başta bir yapabilmem için ne yapmam lazım? First'le başlamam gerekmiyor mu? Eğer ben first'le başlıyorsam o zaman ben hangi şıkları elerim? A şıkkını ve D şıkkını hemen elerim. Şansım yüzde elli kaldı mı? Çünkü niye ben bir cümle başlamam ilk olarak başlamam lazım. En sonunda final olması gerekmiyor mu? Olması gerekir. Bir bakalım. Şimdi ilk olarak ne yap? Bir kahvenin yapılışını anlatıyor. İlk olarak ne yap? Bir fincan içine biraz kahve koy diyor. Tamam. Yani koydum. Ya C diyeceğim ya B diyeceğim. Arkadaşlar ondan sonra ee, Mesela ben B şıkkı dersem ne olur? A şıkkı ve D şıkkını eledim. Ondan sonra biraz ne yapın? İşte süt kaynatın. Olabilir değil mi? Önce ne yap? Biraz diyor kahve içine, şey fincan içine kahve koy. Ondan sonra sütü kaynat. After that. Ondan sonra ne yap? Dök. Sütü ne kahvenin üzerine dök. Değil mi? Kaynattık, döktük. Olabilir. En sonunda sonuç olarak onu servis etmeyecek miyiz? Yani servis edeceğiz. Cevap olarak C şıkkı diyoruz. Bu şekilde bu soruda geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Cooking ile ilgili sorumuz. Diğer bir sorumuz. Arkadaşlar diğer bir sorumuz communication, iletişimle ilgili bir sorumuz. Bu tür sorular geleceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Görsel ifade olarak sorabilirler. Ee, bu ifadeye şöyle dikkat edelim arkadaşlar. Cannot ifadesi be Tom tercihlerinde olamaz diyor. İletişim, which of the following ways of the communication. Diyor hangisi Tom'un diyor tercih ettiği iletişimlerinde biri olamaz. Bakalım. Tom used nearly, neredeyse tüm, nearly neredeyse tüm değil mi? Of the ways of the communication. Tüm iletişim yollarını kullanıyor. Şu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. I can't stand. Ne yapamaz? Şimdi e-mail, e-mail gönderme ama tahammül edemez ya da sevmeyiz ya da sevmiyor diye düşünelim. Çünkü burada ifade var. E-mail'e bakalım. Hangisi arkadaşlar A şıkkı diyebilir miyiz? Hayır. E, working net, e, internet siteleri ilgili hangi biri olamaz. Şimdi arkadaşlar biz bir mail gönderirken e, at mail'i kullanmıyor muyuz? Değil mi? Mail ifadesi bu var. B şıkkında var. Olabilir. C şıkkında iletişim e, tercihleri biri olamaz mı? Hayır, olabilir. Çünkü hepsini kullanıyor. Mektubu da kullanabilir. D şıkkında call, telefon, phone, telefon görüşmesi de yapabilir. Ama neye tahammül etmiyordu? Mail gönder. Mail gönderme arkadaşlar o zaman B şıkkı cevabımız diyoruz. Arkadaşlar diğer bir sorumuz e, yine iletişimle ilgili, communication ile ilgili bir sorumuz var. Görsel ifadeler, bu tür sorular geleceğini tahmin emotion'larla ilgili görsel sorular gelebilir. Buna bir bakalım bu soruya. Ee, hangi ifadeler? Mutlu ifademiz var. İşte angry, sinirler, surprise, şaşırmış ifade ve embarrassed, mahcup olmak, utanmak ifademiz var. Bir bakalım oranlar vermiş. Yüz ifadeleri hangi oranlar vermiş ona bir bakalım arkadaşlar. Şimdi we use emotion, emotion'ları kullanıyoruz, emotion'ları kullanıyoruz. Show, duygularımızı ifade etmek bazı emotion'lar veya duygu ifadeleri kullanıyoruz. Vermiş some emotion, space things. Gençler en çok kullandığı bu emotion'ları vermiş arkadaşlar. Hangisini use it mostly arkadaşlar? Mostly en fazla, bu ifadeyi bilelim. En fazla hangisini kullanmış onu bilelim. Eğer least dese de en az. Şimdi en fazla hangisini kullanmış bir bakalım. İfadeler happy neydi? Mavi ifade, mutlu olmak ifadesi olabilir mi arkadaşlar? En fazla evet olabilir.
Ben e, angry diyebilir miyim? Hayır, angry'e bakalım, yüzde oranımız K O ama ben bu mostly bilmiyorsam arkadaşlar ben bu soruyu çözemem. Kelime bilgimiz çok önemli. Mostly en fazla. Angry yüzde onluk bir ifade. Hayır, en fazla olamaz. Şimdi diğeri e, şaşırma, surprised arkadaşlar, yüzde sarıyla vermiş, yüzde yirmi üçlük bir oran. Şaşırmış, şu yüz ifadesi bu ifade ediyor. Hayır, o da değil. En sonunda yüzü kızarmış, mahcup olmuş ya da utanmış. Embarrassed ifade yüzde dokuzluk ifade vermiş. Ne diyeceğiz arkadaşlar? En fazla neyle vermiş? Happy yüzde elli üç. Arkadaşlar şey de istedi, least en az deseydi biz hangisini diyecek arkadaşlar? En azı bizde isteseydi o zaman ne diyecektim? Embarrassed D şıkkı diyecekti en az değilse ama benden e, en fazla most dediği için ne diyeceğiz? Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlar son iki sorumuzda da internet konusuyla ilgili yine böyle bir oran vermiş. Böyle bir sorular biraz e, fazla tercih ettim sizler için. İnternet aktiviteleri ve kişilerin sayıları var. Çünkü bu tür sorular ben karşılaştım, çok soruluyor. Alışveriş yapanlar beş kişi, mailleri kontrol eden beş kişi arkadaşlar, sosyal e, internet sitelerine diyor girenler otuz beş kişi, share photo, fotoğraf paylaşanlar kırk beş kişi ve araştırma yapanlar kaç kişi arkadaşlar? on kişi varmış arkadaşlar. Şimdi yine ne yapar arkadaşlar? Correct. Doğru. Arkadaşlar bizde ne istiyor? Bakın çünkü hepsi İngilizce olduğu için önce diyor ki soruyu anlayın. Soruyu anladıktan sonra bakacaksınız. Tabloyu anlayacaksınız veya paragrafına, ondan sonra soru çözün. İşimiz yani diğer derslere göre biraz daha zor. Onun için soruyu anlayalım. Doğruyu bulacağız verilen özetlere göre. A şıkkıya bir bakalım. Ee, mailleri kontrol et. Checking a mail are very popular among teens. Gençler arasında mailleri kontrol etmek çok popüler. Şimdi bakalım. Mailleri kontrol etmek beş kişi çok mu popüler olur arkadaş? Hayır diyemezim. beş most of the students, öğrencilerin çoğu. Would you like to sever ya da ister. Fotoğraflar paylaşmak ister, öyle mi? Çoğu bakalım share photo, evet kırk beş kişi olabilir. Bunu bir yere yazalım. Kalsın bir yerde. Şimdi nearly half of the young. Gençlerin yarısı arkadaşlar. Yarısı people prefer shopping online. İnternette ne yaparmış? Alışveriş yapmayı tercih eder. Öyle mi? Alışverişe bakalım. Yarısı beş kişi der mi? Hayır. Bu şıkkı da eliyorum. D şıkkına bakalım. Just sadece demek arkadaşlar. Sadece on tane genç internette C N C ne yaparmış? Surfing, sosyal siteler ne yaparmış? Tercih eder veya hoşlanır mı? Hayır demiyoruz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? beş şıkkında öğrencilerin çoğu fotoğrafları paylaşmak ister. Öyle mi? Share photo. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Buna beş şıkkı diyoruz. Arkadaşlar son olarak iki bin on sekizde e, L G S'de çıkmış bir sorumuz var arkadaşlar. Buna bir bakalım.
Choose the best option, en doğru tercih diyor. Boşluğa gelebilecek diyor. Seçeneği bulunuz diyor. Boşluğa gelebilecek olan. Şimdi burada Jordan kuzen hakkında konuşuyor diyor. Benim kuzenim Mary feels worried if she is offline even for a few hours. Diyor ki beş saate kadar diyor internete giremez zaman ne yapar? Endişelenirmiş. Bence o nasıl biri? Şimdi arkadaşlar burada bu soru yapabilmek için kelime bilgimizin iyi olması lazım veya bu kelimeleri bilmem lazım. Şimdi she is a real internet addict. O bir bağımlı. Daha önceki sınavlarda çıkmıştı arkadaşlar. İnternet bağımlısı da olabilir mi? Olabilir. Çünkü mantıklı bir ifade, A şıkkı bir yerde kalsın. B olabilir mi? O internet, işte sosyal internet sitelerine girmekten nefret eder. Hep nefret eder. Öyle mi? Hayır. Çünkü diyor giremez zaman endişeleniyor. Böyle bir ifade olamaz. C şıkkı olabilir mi? Uses the, işte o kullanmadığı zaman, interneti kullanmadığı zaman ne yaparmış? Sıkılır. Hayır, böyle bir ifade de olmaz arkadaşlar. Çünkü ne? İnternete bağ girmesi gerekiyor. D şıkkında internet diyor spending, e, hoşlanmıyor diyor. Ne uzun süre internette zaman geçirmekten ne yaparmış? O diyor hoşlanmıyor. Hayır, böyle bir ifade de yok. O zaman ne diyoruz? A şıkkında e, o internet bağımlısıdır diye düşüncemiz olabilir. Yani cevabımız A şıkkı. Arkadaşlar videomuz bu şekilde sonuçlanmıştır. Hepinize diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.